Hepinize merhaba. Bugün Clown is Hungry oynuyoruz. Uyarı. Bu oyun pizza içerir. Oynarken acıkabilirsin. Lütfen hızlı aramanı her zaman yanında tut. Anlayışın için teşekkür ederim. Cat'in pizzası.
Dang, I broke my nail.
Pizzacı.
Josh's party is almost starting. I have to hurry and deliver this last pizza before I go. Now, which house am I looking for?
Kahretsin, tırnağımı kırdım diyor. Ee, Josh'un partisi birazdan başlamak üzere. Ee, ama diyor bu son pizzayı teslim etmem lazım. Acaba hangi evde diyor. Arabamız da yakıyor he. Güzel güzel. Pizzacı olduk. Hayır, ben pizza sipariş etmedim. Güle güle. Tamam, bu değil. Otobüs durağı. Erimiş peynir bir yalan. Aa, bu araba çalışıyor mu? Uyarı. Lütfen buraya park etmeyin. <laughs> Adam ağaca çıkmış. Burası herhalde ya. Tek başına arkasını vermiş dağa toprağa. Gidelim bakalım, son pizzamızı da sipariş teslim edelim. E içeri mi giriyoruz? Aa, ne oldu?
Whoops! <gasps> Oh no, no, no! What am I gonna do now?
Hayır hayır hayır. Şimdi ne yapacağım?
I have to make a new pizza and fast.
Yeni bir pizza yapmam lazım ve hızlıca.
Dang it! How could this happen to me? I'm already late.
Lanet olsun, bu nasıl bana olabilir? Zaten geç kaldım. Senin salaklığın, düzgünce yürüyemiyorsun. İçeri niye giriyoruz ki biz abi? Kapıdan teslim edeceksin. Bu neydi bu arada, aldım ama. Kupalar falan var. Neresi lan burası? Birinci en iyi pizza yiyen. yirmi dört saatte altı yüz yirmi yedi pizza yemiş. üç nokta iki saniyede bir pizzayı yutmuş. yirmi bin kalori ve kalbi hala atıyormuş. Bir seferde yirmi bin kalori yemiş ve kalbi hala atıyormuş.
Wow, I want one too.
Oo, sucuk, peynir. Herhalde pizza yapacağız. Burada mı yapacağız pizzayı?
O ne lan? Oyunun adı Clown. Palyaço. Bu mu lan palyaço yoksa? İçinde falan mı yatıyor ne abi? Aa, domates. Aa tabii. Karpuz olmazsa olmaz. Karpuzsuz pizza mı olur ya? Karpuzsuz pizza mı olur kardeşim? Bu sanat eserlerinden umarım anlam çıkarıyorsunuzdur. Biraz daha etrafa bakınmam lazım diyor. Aa, hardal. Güzel. Tövbe estağfurullah. Bir şey yok. Şimdi pizzamıza bir bakalım. F'ye basıp pizza yapıyor. Abi bir dilim eksik kaldı. Tamam. Aha. Amca pizzanı getirdim.
Holy pepperoni, the pizza isn't ready yet.
Holy pepperoni pizza hala hazır değil diyor. Ee, bir tane daha mı bulacağız? Çekmeceler falan açılmıyor. Aşağıda mı atladım? Gerçi aşağıda atlasam az önce hardalı unuttuğum gibi unuttun derdi. Palyaço gelmedi değil mi lan? Aa şurada varmış lan. Oğlum peynir almıştık zaten.
Pizza.
Ee, pizza hazır.
Crap, the door is locked. The door is stuck.
Kapı kilitlenmiş lanet olsun. Kapı sıkışmış. Buradan, buradan da çıkılmıyor. Ne yapacağım? Yukarı mı çıkacağım bir daha? Garaj kapısı falan açılmıyor herhalde.
I want my pizza now.
Ananı satayım. Oğlum hazır pizzan hazır hazır al. Elim ayağıma dolaştı. Bu ne? Aha kapı açıldı.
I am not paid enough for this shit.
Oh. Bu bok için para ödenmiyor bana diyor. Şurası neymiş? Gelmiyor değil mi lan? Işıklar ışıklar gitti he. Burada mı yapacağız pizza? Gerçi pizza yaptık he. Aa ne oldu lan? Oynamaya başladı.
Ha, yukarıdan gökten peynir yağıyor. Alamıyoruz. Nereye gideceğiz? Işık yanıyor içeri girince. Kapalı tabi. Ormana mı gideceğiz acaba? Bu kapı açık olduğuna göre. Ha, patika. Aha ne oldu? Garip bir ya. E, pizzayı hazırlamıştık. Niye teslim edemedik ki biz onu? Aha yine ne bu?
Is this a trail of pepperoni?
Sucuk.
Did Hansel and Gretel run out of breadcrumbs?
Bu bir pepperoni yolu mu? Aynı Hansel ve Gretel gibi ekmek kırıntıları gibi yere dökülmüş diyor. Aha bir pizza dilimi bulduk.
Whoa!
Ya senin kafana sıçayım ya.
No! Again? Ugh, come on. I'm already late to the party. I don't even make pizzas.
Zaten partiye geç kaldım.
I just deliver them.
Ben pizza bile yapmıyorum. Sadece teslim ediyorum.
God damn it. This day is just awesome.
Allah kahretmesin.
Where am I gonna get a pizza now?
Bugün diyor gerçekten harika geçiyor diyor. Şimdi pizzayı nereden bulacağım diyor. Cat. Şimdi pizza dilimlerini toplayacağız herhalde. Cat Allah bin belanı vermesin. Cat. Demo diyor. Lütfen başka bir yol bulun. Tamam. Tamam abi tamam. Oyunu siz çıkartmalarınız daha ben ne yapayım? Burası da mı kapalı? Pizzayı tarat. Taratalım. Öh. Yeni teknoloji. Aa ne oldu? Ortam gerilmeye başladı. Gay Gayipten sesler duyuyorum diyecektim. Ağacın arkasında mı? Koş. Koş Cat koş. Aha bir kulübe bulduk. Oğlum soldan geldi lan ses. Gireceğiz mi şimdi buraya, emin miyiz? Geliyor mu? Yoksa çoktan içeri girdi mi? Aa kesin burası açılıyor. Düşeceğiz aşağı. Ya da palyaçoyu mu aşağı düşüreceğiz lan? Aa yukarı çıkıyor. Domates. Çıkamıyoruz. Gelen giden yok.
Bodrum'a in Cat. İnelim palyaço. Ha, satayım. Hayalet uyarısı. Konserve fasulyeleri korumak için ve korkutucu ışığı açmak için Our Ghost Bomb will accompany you switch off and saçma sapan şeyler var. Aa, pizza. Bir şey düştü. Bir şey düştü yukarı. Yok değil mi lan başka bir şey orada? Yukarıdan. Ee, pizza ee, hazır değil. Abi vallahi ben yemedim ya. Vallahi ben yemedim. Yere düştü. Promosyonunu ben yedim. <laughs> Tamam, bunu yapmayacaktım. Şuradan koşsam. Oh! Dedim ki ha, Cat pizzayı teslim edebilecek mi? Yoksa yere bir pizza daha mı düşürecek? Peynir kullanarak basketbol oynayabilecek miyiz? Evet. Palyaço sipariş ettiği ve parasını ödediği şeyi yiyebilecek mi? Bu ve bunun gibi birkaç de lezzetli sorulara cevaplarınızı yakında alacaksınız diyor. Oyunu wishlist'e ekleyin, isteklerinizi ekleyin diyor. Evet. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Palyançolu, pizzalı ve bahsetmeye gerek yok. Görüşmek üzere.